Bu uygulamamızda SolidWorks programında plastik çatal tasarımı yapacağız arkadaşlar. Yeni bir sayfa açıyorum. Evet, ölçülendirmeleri yapıyoruz arkadaşlar. Merkez çizgisi yapıyoruz. Evet, geri diyelim arkadaşlar.
Aşağı tarafın et kalınlığını ayarlayalım. 3 mm yeter gibi. Et kalınlığımız 3. Radüsleri de ayarlayalım. 10'luk radüs kırdım arkadaşlar. Buraya da 10'luk. Şimdi kalınlık verelim arkadaşlar ona. Ekstrüzyona kat oluştur. Kör uzunluk yerine orta düzlemden itibaren kalınlık verelim. 50 mm. Evet, 40 mm. 20 sağına 20 soluna kalınlığımızı verdik arkadaşlar. Üstünden bakan düzlem, evet burası arkadaşlar. Üst düzlemimize sağ tıkladık. Çizim diyoruz. Merkez çizgisi çizelim arkadaşlar boydan boya.
Düz çizgi çizerken arkadaşlar tekrar geriye gidersek radius çiziyor. Şimdi ölçülendirelim. 7, 9 milimetre, 105, 19,5 yapıyoruz arkadaşlar. Bunu mirrorlıyorum arkadaşlar. Aynalama. Hepsini seçtim. Şunun etrafında aynalasın. Onayladım. Şimdi kesme yapıyorum arkadaşlar. Unsurlar ekstrüzyonla kes. Tabi açık yüzey olabilir burada. Açık yerimizi de kapatalım. Ekstrüzyonla kes. Kesilecek tarafı dışa çevir diyorum arkadaşlar. Ve orta düzlem olarak kessin. Evet.
Arka taraf biraz kalın oldu gibi arkadaşlar. Tekrar düzeltelim. Evet, yine üst düzlemden bakıyorum arkadaşlar. Sağ tık çizim dedim. Hemen merkez çizgisi çizelim. 2,5 5 arkadaşlar. 27. Bu nokta kontrola basılı tutuyorum. Bu nokta aynı dikey doğrultuda olsun. Radyüsümüzü biraz küçültebiliriz. Birlik. Radyüsümüzün merkez noktası eksen çizgisinin üzerinde olsun. Evet, bu dikey doğrultu olmayacak arkadaşlar. Şimdi tekrar yapalım. Bu nokta eksen çizgisinin üzerinde, radyüsümüz birlik. Biraz daha azaltabiliriz. 0.75 diyoruz.
Burayı 30 yapalım arkadaşlar. Bir tane eksen çizgisi çiziyorum. Bu çizdiğim şekilde aynalama yapacağım arkadaşlar. Burayla buranın arası 5 mm. Biraz daha kısaltabiliriz. 2.5 tam sınırda oldu. 3.5 mm yaptım. Aynalama yapacağım. Bu çizdiğim şekli seçtim. Aynalama ekseni olarak seçiyorum. Evet, şeklimiz oluştu. Tabi bunu biraz daha kısaltabilirim. 3.25 yapıyorum arkadaşlar. Aynalama yapıyorum. Şunun etrafında aynala ve onayladım. Tabi bunların uç kısımlarını da kapatalım arkadaşlar. Bir çatal ağzı daha yapacağım arkadaşlar. Objeleri aynala diyorum. Bunları seçtim. Aynalama ekseni olarak burayı seçtim arkadaşlar ve onayladım. Şimdi kesme işlemini yapacağız. Yine çift taraflı keseceğiz arkadaşlar. Yukarıda bir kısmı kaldığı için. Evet. Çatalımız <clears throat> 4 ağızlı. Şimdi radüsleri yapalım arkadaşlar. 0.6 radüs veriyorum. Evet. Tabi plastik çatallar arkadaşlar genelde alt kısımları boş oluyor. Belli bir et kalınlığı veriyoruz. Kabuk komutuyla unsurların içinde alt kısma bir boşluk verelim arkadaşlar. Et kalınlığımız 3 mm olsun. Kalın olduğu gibi Evet. 1 milimetre verelim arkadaşlar. Evet. Gerekmez plastikten kurtulmuş olduk. Şu çıkıntı yerler arkadaşlar fazla gibi. Orayı da kesebiliriz şimdi. Ben şimdi bu çatalın tam ortasından geçen eksen hangisi ona bakacağım. Ön düzlem. Resmimi çizerken ben hepsini orta düzlemi kullanarak kalınlık vermememin sebebi aslında işlerimi kolaylaştırmak için. Karşıdan bakıyorum arkadaşlar. Radyüsümüz hemen hemen buradan başlıyor. Evet, fazlasıyla çıkıyor buralarda. Şu beyaz çizgiyi arkadaşlar hatta içini görebiliriz. Evet, bu çıkıntıyı geçerken bunu çizelim arkadaşlar. Şimdi bunu ölçülendirelim. 50 ve bunun offset'ini alalım arkadaşlar. Objeleri ötele diyoruz. Bu şekle tersine 3 mm öteledim. Daha sonra boşta olan yerlere birleştiriyorum. Kesme işlemi yapacağım. Şimdi ekstrüzyonla kes diyorum arkadaşlar. Şimdi keserken şöyle yine dolgun bakalım. Yine orta düzlemi seçeceğiz arkadaşlar. 20 mm kesiyorum arkadaşlar. Şimdi bakalım. Tabi çok az içeri girmiş olabilir. Önemli değil. Şeklimiz hemen hemen bindiriyor. Tamam. Radüslerimizi de kıralım arkadaşlar şu uçlarına. Kalıplama yaparken biraz daha kolay olur. Beşlik kabul etmedi. Bir de çok az.
Evet, radyüslerimizi de kırdık. Dilersek şu diplerine de radyüs kırabiliriz arkadaşlar. Tabi yani bu kalıptan çıktığı için bunun diplerine her türlü radyüs vermemiz gerekiyor arkadaşlar. 0.5. Tabi bize büyük gelen ya da küçük gelen yerleri değiştirebiliriz. Mesela fazla malzemeden kaçmak için arkadaşlar şu kısmı biraz inceltebiliriz. Ürünümüz hem fazla malzemeden kaçmamız lazım ama tabi dayanıklılığı da yerinde olması lazım arkadaşlar. Bunun bir de rengini değiştirelim arkadaşlar. Şöyle. Evet, kırmızı bir kaşığımız, çatalımız arkadaşlar tamamlanmış oldu. Uygulamamızı izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.